Herkese selamlar. Bugün DerDieDasWelt'in kanalındayız. Ben Berkin, Gözde Hoca ile beraberiz. Gözde Hoca'yı zaten Run Gözde Run serisinden biliyorsunuz. Ben burada yeniyim. Biraz kendimden bahsedeyim hocam, izin verirseniz. Ben Berkin, Instagram'dan da bilenler athleteados. Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında mezun oldum. Hedefim Almanya'da diş hekimi olarak çalışmak. Şu an denkliğim yok, dil öğrenme sürecindeyim. Fakat Gözde Hocam denklik almaya çok yakın. Dil öğrenme sürecini atlattı. <laughs> Evet, sizlerden gelen birçok soru var. Denklik almadan Almanya'da çalışabilir miyiz? İşte vize işlemleri nasıl gerçekleşiyor? Açıkçası bunlar da benim de sorum. on iki haftadan kısa bir sürede bu iş gerçekleşebilir mi? Yani ben bu arada DerDieDasWelt'in içerisinde bulunmadan önce Gözde Hoca'nın e, video serisini izlemiştim zaten. Biraz şaşırmıştım. Yani dedim on iki haftada nasıl oluyor bu iş? E, olabilir mi? Olabilitesi var mı? Ve birçok soru var bu şekilde. Sırayla başlayalım. Önce Gözde Hoca kendini tanıtsın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gözde, diş hekimi, periodontoloji uzmanıyım. Zaten beni Run Gözde Run serisinden biliyorsunuzdur. Şu anda bu arada bu yayını hep odamdan, işte bulunduğum yerden yapıyordum. Şu anda size bu videoyu Rhein-Neckar kanalından çekiyorum. Belirtmek istiyorum. Almanya'dayız arkadaşlar.
Şimdi bu yola çıkmak isteyen hekim adayları kabataslak baktığında süreç yani on iki haftadan aslında daha fazla sürmesi gerekiyor. Yani bizim bildiğimiz, benim de araştırdığım zaman uzun bir süreç olduğunu e, hakimiz. Fakat DerDieDasWelt size bu sürecin on iki haftada gerçekleşip on iki hafta içerisinde Almanya'ya geleceğini, gelebileceğinizi söylediğinde ne hissettiniz? Yani,
Yani açıkçası ben DerDieDasWelt'le ilk konuştuğumda ve on iki hafta sonunda gitmeye hazır mısınız dendiğinde çok inanmadım. Yani hani aynen hazırım hazırım şeklinde gerçekleşti biraz. Ama süreç gerçekten beklediğimden çok daha hızlı ilerledi diyebilirim. Bu konuda da hani en önemli şey işi bilen insanlar olduğu için yani çok böyle hep bir iki hamle öncesinden hareket etmek şeklinde gitme kaynaklı oldu. İşte şunu yaptığımızda şu olacak, bu olmadan hemen şuna başvuralım, şunu önceden hazırlayalım ki bunu gönderelim şeklinde her şey tık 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 çok seri ilerledi. Bu süreci uzatan şeydi aslında.
yani, ya profesyonel bir ekiple çalıştınız. Instagram üzerinden bana da çok yazan oluyor. İşte hangi firmayı tercih ettiniz e, bu denklik sürecinde? Hocam biliyorsunuz yani piyasada birçok firma mevcut bu denklik sürecinde. DerDieDasWelt'i seçme sebebiniz neydi? Yani çalışma sebebiniz nedir DerDieDasWelt'te?
DerDieDasWelt'te gerçekten çok profesyonel ve harika ekip var öncelikle ve çok kalabalık bir aile diyebilirim. Hem bünyesinde çok fazla hekim de var, hani bu sektörün içinde çok fazla insan da var. Ama bunun dışında da her alanda e, o alanla ilgilenen, sadece o alana bakan insanlar var. Aslında bunu daha önce İran Gözveren videomda da anlatmıştım.
Evet.
Yani vize süreciyle alakalı belgelere ya da vizeyle alakalı her şeye vizeden sorumlu kişi bakıyor. Ama başka bir konuyla ilgili her şeye o kişi bakıyor. Böylelikle olaylar eş zamanlı olarak daha seri bir şekilde ilerleyebiliyor ve aslında o kişi alanında uzman olduğu için bir problem çıktığında çözmesi daha kolay oluyor. Örneğin işte hangi eyalete başvuracağımıza göre o eyaletten sorumlu, sadece o eyaletin bilgilerine sahip olan bir kişi bile var. Güzel bir hizmet. Ee, bu yüzden de hani daha işini bilen insanların ve kalabalık bir grubun olması açıkçası benim DerDieDasWelt'i tercih etmemdeki en büyük sebep oldu diyebilirim.
Şimdi hocam yani bir danışmanlık hizmeti alıyoruz evet ama yani iletişim de çok önemli. Yani evet ben danışmanlık hizmeti aldım. Hadi üç ay sonra görüşürüz muhabbeti olmuyor herhalde yani. Bir iletişim halinde olmanız gerekiyor. Bunu DerDieDasWelt nasıl sağlıyor? Daha farklı nasıl oluyor? Yani bu işi açıklayabilir misiniz?
Ee, tabii ki açıklayabilirim. Başladığım ilk günden itibaren benim adıma bir Slack kanalı açıldı ve bu Slack kanalı üzerinden direkt olarak benim denklik işlemlerimle alakalı insanlarla hem birebir de hem de grup üzerinden konuşabiliyoruz. Ve hala da aslında biz bu iletişimle devam ediyoruz. Çünkü ben buraya geldim ama denklik işlemlerim devam ediyor. Denklik sürecim devam ediyor. Atmam gereken çok fazla adam, adım var. Fachsprachler'le ilgili atmam gereken çok fazla adım var. Ee, hala bu Slack kanalı üzerinden de iletişimdeyiz.
Hocam şimdi merak edilen bir noktaya değinmek istiyorum.
Buyurun.
Siz buraya denklik almadan geldiniz. Ama bildiğim kadarıyla süreci DerDieDasWelt'ten Cansu Hanım. Yani değil mi?
Doğru.
Aynen. Kendi başınıza yola çıksaydınız yine aynı sonucu elde edebilir miydiniz?
Kendi başıma yola çıksaydım bu sonucu tabii ki alamazdım. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer denkliğiniz varsa burada iş bulabilir. Böylelikle iş vizesiyle tabii ki gelebilirsiniz. Ama denkliğiniz yoksa, Türkiye'deyseniz, denkliğiniz yok. Yani benim olduğum durumda gerçekten bu mümkün olmazdı. Bu süreçte gerçekten e, DerDieDasWelt bana çok yardımcı oldu ve kendi başıma bunu yönetemeyeceğimi düşünüyorum. Yine burada diş hekimi asistanı olarak çalışıyorum pek çok kişinin bildiği gibi. Bu konuda Agentur für Arbeit'la iletişime geçilmesi gerekiyor. Yine benim adıma bunu da DerDieDasWelt yaptı. Bunun dışında ben eş zamanlı olarak Türkiye'de bir yandan çalıştım ve bir yandan da aslında bütün bu işler senkronize bir şekilde çok hızlı ilerledi. Yani hem bir yandan çalışıp hem belgeleri kontrol edip yani bunu da tek başıma lazım. Açıkçası bize belgelerim ve çevirilerim dahil olmak üzere her şey Berin Hanım tarafından bana kargolandı. Gerçekten çok büyük bir konfor.
Evet, şimdi çok kritik bir soru. Hocam, e, çalıştığımız eyalette denklik zorunlu mu? Yani diyelim ki özel bir sebepten dolayı başka bir şehre taşınmak istedik. O zaman ne olacak?
Burada vizeyle geldim ve çalışma izniyle geldim. Dolayısıyla öyle kendi başıma hadi ben buraya gideyim, şimdi gidiyorum gibi bir şey söz konusu değil. Ama bir yerde çalışıp denkliğin başka bir eyalette başlatılması, tanınmaya başka bir eyalette başlatılması tabii ki mümkün. Hani bunu açıkçası en iyi cevabı DerDieDasWelt değil, çünkü ben de tam olarak hakim değilim. Ama bu konuda mutlaka e, DerDieDasWelt'ten e, supervising almam gerekiyor. Yani açıkçası çok bilmiyorum hani bu sürecin tam olarak nasıl ilerlediğini. Ama denkliğin ve şu anda çalıştığımız eyaletin farklı olabileceğini, denkle başlattığımız, başlattığımız eyalette çalışmaya başlamamamız, başlamamızın zorunlu olmadığını biliyorum.
Yani aslında süreci ne kadar planlamaya çalışsak da, yani ilerlemeye çalışsak da öngöremediğimiz şeyler olabiliyor. Yani bu durumda DerDieDasWelt'in olması sanırım çok avantajlı.
DerDieDasWelt'le çalışmamın zaten bu konuda e, en büyük faydası bu konuda olduğunu diye düşünüyorum. Çünkü bir şekilde izleyeceğin adımları öngörebiliyorsun. Neye nasıl bir yaklaşım yapman gerektiğini, neyi toplaman gerektiğini ama süreçte çok fazla görünmeyen, e, arka plandan çok fazla yansımayan, çok fazla aksilik çıkıyor. Yani sürekli bir problem, bambaşka bir sorun, bir değişiklik, bir şey. Yani bu süreçte birinin yol göstermesi ve çıkabilecek problemleri önden tahmin etmesi, yönlendirmesi gerçekten çok yardımcı oluyor.
Ya bir de bu problemler çıktığı zaman hızlı insan reaksiyon almak istiyor. Çünkü hep bir diken üstündesin. Bir denklik süreci yönetiyorsun. Yani biri olmasını hemen sormak istiyorsun. Slack kanalından bahsetmiştik. Yani bu gerçekten büyük bir avantaj. Direkt yani söylemiştim, aile ortamı var gerçekten. Ee, direkt iletişimde olabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ve direkt cevap alabiliyorsun. Bu en azından süreçte seni rahatlatmıştır bir problem çıktığında. Değil mi?
Bu süreçte yalnız hissetmemek ve hani ben bir şey yapıyorum ama ne yapıyorum diye böyle kör değil de gerçekten bu işi bilen insanların elinden tuttuğunu hissetmek her anlamda çok daha güvence veriyor.
Evet. Evet. Hocam peki Run Gözde Run serisi bitti. Ee, artık buradasınız, çalışıyorsunuz. Ee, vatandaşlık süreciniz de başladı diyebiliriz değil mi? Artık yani özellikle İsviçre denkliği için çok önemli. Yani ama bundan sonrası için artık Lern Gözde Lern serisi başlayacakmış hocam. Ee, Sinekler ne zaman göreceğiz kanalda?
Ya benim için gerçekten çok e, keyifli bir süreçti ve tabii ki bir o kadar stresli bir süreçti. Yani bunu çok yansıtmamaya çalıştık ama işin arka planında sürekli böyle <laughs> tırnaklarını yiyen bir modda acaba şimdi ne olacak, olacak mı şeklinde geçti. Onun için biraz dinlenmek, biraz burada olmanın tadını çıkarmak, manzaranın, e, tadını çıkarmak istiyorum.
Evet. Yani.
Onun için biraz fun Gözde fun dönemi yaşamak istiyorum.
Artık. <laughs> Evet.
Sonrasında belki bilmiyorum yani şu an gerçekten biraz burada olmanın ve içinde bulunduğum anın tadını çıkarmak istiyorum açıkçası ve dinlenmek istiyorum.
En iyisi hocam. Yani aynen. Hocam şimdi e, gelelim işin en temel kısmına. Almanca kısmına. Aslında her şey burada takır takır ilerliyor. Çünkü DerDieDasWelt var. Fakat e, bu iş biraz size de bakıyor. Yani Almanca öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü hastalarla birebir Almanca iletişim kuracağız. O yüzden Türkiye'den B iki bitirip geldiniz. E, B iki sertifikası burada hekimlik yapmaya sizce yeterli mi?
Güzel bir soru öncelikle. Tabii ki ben başladığımda DerDieDasWelt bünyesinde Almanca kursları yoktu. Ben kendi imkanlarımla bu süreci yönettim. Yani zaten Prime Gözleren videolarında da bahsetmiştim. Bu ilk biz DerDieDasWelt'le anlaşmaya başladığımızda bir iş bulma dersleri alıyordum. İş bulma dersleri alıyordum. Get Your Job e, derslerimde gördüm ki gerçekten çok fazla kullanmamız gereken kelime var, çok fazla dikkat etmemiz gereken şey var ve bu noktada bunlar B ikide yetersiz kalabiliyor maalesef. Çünkü bizim işimiz herhangi bir şekilde İngilizceyle çözebileceğimiz bir durum değil. Direktörümle veya iş arkadaşlarımla İngilizce konuşayım, çözeyim gibi bir durumumuz yok. Çünkü hastayla mutlaka Almanca konuşmak zorundayız ve hani hasta engelli olabilir, hasta çok yaşlı olabilir ve asla İngilizce bilmiyor olabilir. Yani mesleğimiz gereği gerçekten Almancayı çok iyi anlıyor olmamız ve çoğu şeye hakim olmamız gerekiyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla kendinizi ne kadar geliştirirseniz, Almancanızı ne kadar iyi bir noktaya taşırsanız hem çalışacağınız yerdeki insanlarla, işte kendi yöneticilerinizle ya da iş arkadaşlarınızla daha iyi bir iletişiminiz olur. Ama hem de kendinizi hastayla kendinizi çok daha güvende hissedersiniz. Çünkü ya bazen biri geliyor mesela aksanlı oluyor. Yani
Ya da hızlı konuşuyor. Yani çok hızlı konuşuyor.
ya da çok hızlı konuşuyor, evet ya da hani şey, engelli olabiliyor kişi, çok yaşlı olabiliyor. Yani bu, bu, yani mesleğimiz gereği bu insanlara çok layık hizmet vermemiz gerekiyor. Bunun için Almanca bizde altın standart. Yani açıkçası B iki aldım bitti. Evet, denklik için kağıt üzerinde yeterli olabilir ama günlük konuşma yolunda bir miktar eksik kaldığını düşünüyorum açıkçası.
Yani ben de burada biraz kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Şu an Almanya'da ben dil öğrenme sürecindeyim. Açıkçası özellikle burada öğrenmek istedim. E, çünkü hani Türkiye'den öğrenip gelen arkadaşlarım da var, B iki alıp gelen. E, sertifika ve bilgi anlamında evet gerçekten iyiler. Yani bu işi biliyorlar kağıt üzerinde diyelim. Ama pratik anlamına gelince tekleyebiliyorlar. O nedenle e, mutlaka pratik anlamda Ee, iyi bir Almanca'ya sahip olmanız gerekiyor. Çünkü birebir hastayla kendiniz iletişim kuracaksınız. Yani bir başkası değil. Sıklıkla kendi Instagram hesabımdan da bahsediyorum. E, DerDieDasWelt'le e, bir Almanca kursu başlayacak on bir Eylül'de. Yani aslında Almanca bu işin her zaman temeli. İyi bir Almanca'ya sahip olmak çok önemli. Kendi sürecimi bundan sonra DerDieDasWelt'in kanalında e, yine bir seriyle sizlere aktaracağım. Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak yani bütün bu süreç, özellikle kurikulumun ayarlanması, işte ben yatay geçişli olduğum için intibak okuludur, odur budur ayrıntısı gerçekten hiç de kolay değildi. Yani çok sancılı bir süreçti. Her şeyi hatasız, güzel bir şekilde bana aktardıkları için ben DerDieDasWelt'e bir kere daha teşekkür ediyorum. Benim yolculuğum tabii ki devam ediyor. Daha denklik süreci devam edecek. Çok buralarda olamayacağım ama arka fonda DerDieDasWelt'le ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Ve artık ben bu buradaki denklik almadan çalışma yolculuğundaki bayrağımı Berkin'e devredeceğim. Bayrak teslimidir. <laughs>
Evet.
Bizi takip ettiğiniz için, buralara kadar bizimle geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar.
Görüşmek üzere.